Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir e, duyuru videosunuz duyuru videosuyla karşınızdayım. E, bugün ilk defa oyun oynamayacağım. E, yeni bir kanala geçtim arkadaşlar. Evet, artık bu kanalı bırakıyorum. E, hemen kanalıma geçeyim. Adı bu kanalım. Evet. Kanalım. E, daha e, kapak fotoğrafım yok. Hatta profil fotoğrafım da yok. Onları ayarlayacağım. Ee, hemen bir intro muzu göstereyim. Böyle bir intro. yedi yüz yirmi p'de göstereyim de. Böyle bir intro. Evet. Dur dur abi. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, artık bu kanalda olmayacağım. Ee, yani bu kanala geçiyorum. Bu, bu kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakında e, videolarımız gelmeye başlayacak. Ee, kapak fotoğrafımı yaptıktan sonra, bir de profil fotoğrafımı ekledikten sonra e, yeni yani videolar gelmeye başlayacak. Ee, gelene kadar biraz zaman geçebilir. O yüzden herkes için özür dilerim. Hoşça kalın.